Herkese selamlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Dizi Kan Çiçekleri heyecanlı bir giriş yaptı yeni sezona. Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Duygu dolu ve heyecanlı bölümler tabii ki de bizleri bekliyor olacak. Dizide neler yaşanacak? Haydi gelin bu analiz videomda sizlere detaylı bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Öncelikle Dilan'ın Baran'dan uzak durmasının sebebi tehdit edilmesi arkadaşlar. Dilan Baran'dan kurtulmak istiyor. Çünkü Baran'ın başına bir şey gelmesini istemiyor arkadaşlar. Baran'ı ve Karabeyleri büyük bir tehdit edildiği için Dilan arkadaşlar Karabeylerle ve Baran'la tehdit edildiği için Dilan Baran'dan uzak durmak istiyor ve onu sevmediğini söylüyor Baran'a arkadaşlar. Peki Baran bu gelişmeyi ne zaman öğrenecek? Arkadaşlar Baran'ın bu gelişmeyi öğrenmesi fazla uzun sürmeyecek. Fark ettiyseniz zaten direkt Baran Dilan'ı buldu arkadaşlar. Öbür diziler gibi uzatmadılar. Bu konuda da uzatmayacaklar. Kudret Hasan'ı öldürecek mi? Hasan ölmeyecek arkadaşlar. Kudret öldürmeyecek. Son anda vurmaktan vazgeçecek. Zaten ne geldiyse tüm olanlar Hasan yüzünden geldi arkadaşlar. Hasan'ın İşbirliği var o kadınla. Dizi şu anlık güzel başladı. Sizler yeni sezonu nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Tabi birkaç bölüm daha üzüleceğiz ama bizleri güzel bölümler bekliyor. Bu gelişmeye inanın arkadaşlar. Dizi Kan Çiçeklerini severek izliyoruz. Baran Dilan uyumu çok güzel. Bir an önce gerçekler ortaya çıksın ve gerçekten kavuşsunlar artık diyenler. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizlere her zaman doğru bilgileri ve gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. O yüzden hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Atacağımız analiz videolarından, vereceğimiz bilgilerden ilk siz haberdar olursunuz. Yorumlarda da sorularınız varsa da sormayı unutmayın. Bir dahaki analiz videolarında görüşürüz. O zaman dek sağlıcakla kalın. İyi günler arkadaşlar.